Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cut Rope Experiments Handy Candy oynayacağız yani. Handy ne demekti ya? Hand el demekti. Handy'nin ne demek olduğunu unuttum. Bir kere çeviriden bakarım. Yakına getirelim. Heh, oldu. Heh. Hadi bir daha yapalım. Bekle, yıldız gelsin. Yıldız bir gelsin. He? Olmadı. Yine olmadı. He? Vallahi oldu. Heh. Oldu. Zor bir bölüm çıkarsa zaten yapacağım. Söz. Heh. Oldu. Evet. İşler karıştı. Ver şunu bana. Nasıl yapacağım ben bunu ya? Yemin ederim unuttum. Heh, şöyle. Böyle giderse zaten onunla üzülmüyor. Ama yemin ederim üzülmüyor. Tamam, tamam, rahat ol şeker, rahat ol. Şeker rahat ol. Yemin ederim rahat olmanı istiyorum. Allah Allah. Bunlar alabiliyor mu şekeri? Hala alabiliyorlar. Boş ver. 3 yıldız yetiyor bize ya.
Uh-oh. Aman boş ver. Kendi kendimi yapamayacağım. Sadece 3 yıldız yetiyor. Eyvah. Aa. He? Böyle şeker düşmez. Problem çözüldü. Ben bu ellerin ne işe yaradığını artık biliyorum. Oh, sonunda ya. Yine bir üçlü süreli yıldız salgını. Aferin aferin. Sizi çok tebrik ediyorum. Vallahi bütün eğlencemi mahvettiniz. Sizi çok tebrik ediyorum. Allah'ım ya.
Sen niye tavuk pilav yemiyorum demişsin? He? Ne arıyorsun orada?
He? Şöyle.
Yemek yemedin mi orada?
Oldu.
Sabahtan akşama kadar ne arıyorsun orada?
Aa, bitti.
Meyve yedin, yemek yedin, her şeyi abur cubur yedin.
Evet, yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Hadi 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 hadi. Evet. Heh, bitirdim. Yemin ederim bitirmek üzereyim. Oo. Daha 12 seviye var. Elden ele. Maşallah. Elden ele oldu. Evet. Haydi. Heh, oldu.
Boş ver ya. Zaten zor bir bölüm. Ben bunu hiç el kullanmadan yapabilirim. Evet, yaptım. Ama güçle yaptım tabii ki. Güçsüz yapılmaz. Aa! Heh, oldu. Heh, oldu. Şuna bak, sanki elden ele yapıyoruz. Şuna bak, sanki elden ele yapıyor hepsi, elden ele. Allah'ım ya. Aha, oldu. Vallahi oldu. Yok, ben bunu bir kere yapamadım. Bunu vallahi bir kere yapamadım. He? Of. Ay, ben bunu da bir kere yapamamıştım. Yemin ederim zordu. Evet, mavi yıldızı da bir kere alalım. Heh, oldu. Yemin ederim oldu. Ah, yine bir zor bölümler. Olamaz, olamaz. Vallahi yeter. Boş ver. İdare edelim.
Sakin, sakin, sakin. Daha mavi yıldızı almadım. Heh, oldu. Evet. Çok güzel bu müzik ya. Ya şaka yapıyorum ya. Oldu. İdare edelim. Vallahi oldu. Şu ellere bak, şu ellere bak. Vallahi bunu da yapamamıştım. Vallahi zekamı kullanmam lazım. Katropex Mehmet zekamı kullanmalıyım. Hemen, hemen, hemen. Ş, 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 ş. Ne saygısızlık yapıyorsun ya burada? Allah'ım sen bana sabır ver. Yaptım. Vallahi yaptım. Evet arkadaşlar. Bir dahaki sahnede